Cenab-ı Hak, yiyin, için, fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez buyurarak ölçülü davranmamızı, nimetlerin değerini bilmemizi ve israftan kaçınmamızı emrediyor. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çoğu insanın kıymetini bilmediği bir nimetin olduğunu bize haber vermiştir. O halde sağlıklı bir nefesin ve tatlı bir bedenin kıymetiyle salgın hastalık içerisinde artan duyarlılığımızı sigara ve diğer zararlı alışkanlıklar konusunda da devam ettirelim. Çocuklarımızın ve gençlerimizin bu tür tuzaklara düşmemesi için milletçe mücadele edelim. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu nesiller yetiştirmek için hep birlikte gayret gösterelim. Kardeşlerim, bugün camimizden Araklı Merkez Fatih Camii için yardım toplanacaktır. Sizleri yardım yapmaya davet ediyorum. Cenab-ı Hak hayır hasenatımızı, infakımızı, ibadetlerimizi kabul ve